Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü Profesör Doktor Nevzat Tarhan bizlerle canlı yayına hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Evet, belki de hiç olmadığı kadar aileler, ebeveynler ve çocuklar evde bir arada yaşıyorlar. Bir de tabii ki bu açıklanan veriler, yapılan açıklamalar, evde kal çağrıları ve haliyle bazı bu noktada psikolojik travmalara da neden olduğu ifade ediliyor efendim. Virüsten psikolojik anlamda nasıl korunabiliriz hocam?
Tabii şimdi bu virüsün virüsün verdiği, yayılmanın verdiği bir hastalanma etkisi var. Zaman geçtikçe virüsün doğrudan etkisinin dışında dolaylı etkileri de ortaya çıkmaya başladı. Bu dolaylı etki özellikle şu anda görüyoruz ki hatta dün yayınlanan bir yayında virüsün yaygın olduğu ülkelerde yapılan bir araştırmada anksiyete, kaygı pandemisinden bahsediliyor. Yani kaygının artık virüs kadar pandemi olduğunu, insanların birbirleriyle ilişkilerini bozduğu, daha çok hastaneye başvurmaya başladıkları, panik atakların ortaya çıktığı, böyle obsesyon takıntılı durumların arttığı tespit edildi.
Evet.
Fakat yayında şöyle ilginç bir şey daha söylüyor. Bu kaygı, depresyon, obsesif kompulsif bozukluk artıyor. Fakat şizofrenler ve şizoaffektif bozukluk olan ciddi psikiyatrik hastalıklarda bir artma olmuyor. Bu da ilginç bir sonuç olarak dikkatimizi çekti. Genellikle burada konuya daha çok böyle hassas davranan, farklı bilinçli olan kişilerde olması da aslında çok şaşırtıcı da değil. Yani genellikle hiç daha böyle hayatlarını hiç tehlikede görmemiş, dünyada özellikle işte Afrika'da temiz suya ulaşamayan insanlar var. Kendisine hiç yok denilmemiş, hayır denilmemiş, hep konformist bir şekilde yaşamış, her şeyi kolay elde eden bir insanlık, yani modern yaşamdaki insan şu anda birden özgürlüğünü kaybetti. Modern yaşamdaki insan bir anda kendisini rahat yapabildiği şeyi yapamaz oldu. Kendisinin aciz, güçsüz, zayıf olduğunu fark etti. Ölümle yüzleşti. Varoluşu sorgulamaya başladı. Bütün bunlar bu kişide kaygıyı yükseltti toplumda. Hatta Mısır, İngiltere ve Fransa'da yapılan başka bir çalışmada da %70'i toplumun klinik düzeyde kaygı olduğu tespit edildi. Yani şu anda biz virüsle ilgili mücadeleyi sürerken toplumun yani ciğerlerini düzeltmeye çalışırken toplumun acaba kafasını mı bozuyoruz diye bir soruyla da karşı karşıyayız. Yani bu nedenle burada iki tarafı keskin kılıç gibi bir durum var. Bunu önlemek için burada doğru ve bilgilendirici yaklaşımların, ümitsizliğe düşüren yaklaşımların burada paylaşımların insanlara zarar verdiğini görmek gerekiyor. Ve hatta korona kaygısının ötesinde fobi de oluştu. Korona fobi diye literatüre girdi bu. Korona fobi de ne oluyor? Kişi artık 60 dakikasının 50 dakikası bu konuyu düşünmekte geçiriyor. Sürekli bu rutin işlerini aksatmaya başlıyor. Yani yapması gereken işleri yapmıyor. Sadece bununla ilgileniyor. Bununla ilgili aşırı duyarlı hale geliyor. Hatta bir adım ilerisi herkesi virüs görüyor. Tehdit gibi görüyor. Korona paranoyası da oluştu. Yani bunlar böyle artık marjinal kişilerde olmuyor, yaygın olarak olmaya başlaması burada da psikoloji müdahale timlerinin kurulmasını gerektiriyor.
Peki, evet.
Buyurun.
Peki neler yapılmalı hocam? Önerileriniz nedir bu noktada?
Sağlık çalışanlarının şu andaki en büyük sıkıntısı tükenmişlik yaşıyorlar. Ciddi bir fedakarlık var. Yoğun bakımdaki böyle meslektaşlarımızla zaman zaman konuşuyoruz. Yani şu anda sanki cephedeki bir asker nasıl sınırı korurken böyle büyük bir heyecanla, dirençle koruyorsa onlar da aynı şekilde sınırları koruduğu gibi toplumun sağlığını koruyoruz diye aynı aşkla, heyecanla çalışıyorlar, fedakarla çalışıyorlar. Ama bu uzun süresi onlarda tükenmişlik başlayacak ve bazı örnekleri de görüyoruz. Bunun için ben dünya, özellikle Çin Covid-19 raporunu okudum. Orada psikolojik müdahale timleri kurulmasını tavsiye ediyor.
Anlıyorum.
Psikolojik müdahale timleri bu üç seviyede birincisi ilk karşılaşan sağlık çalışanlarına ilk yardım, başlangıç yardımı. Eğer bununla yeterli olmuyorsa 20'şer dakikalık klinik psikologlar tarafından seanslar uygulanması. Bunun da sonuç almıyorsa üçüncü aşamada psikiyatrik müdahale yapılması. Sağlık çalışanlarına böyle bir psikolojik müdahale timlerinin kurulması önemli bunu önlemek için. Halkı da bu konuda en önemli şey doğru bilgilendirmek. Şimdi ben ekranlara çıkan tıp kökenli meslektaşlarıma bakıyorum. Onlar olayı hep medikal açıdan bakıyorlar. Sosyal açısını, psikolojik açısını çok önemsemiyorlar. Bir aşı bulunması birkaç sene sürer diyorlar. Bu öyle kolay bir şey değil, ilacın bulunması değil diyorlar. Yani belirsizlik, kanıt temelli düşündükleri için kendi mesleki açılarından haklılar. Ama bir bilim kurulunda konuşulurken konular, oradaki gösterilen tartışma, konuşma biçimi topluma karşı konuşulmaz ki. Konunun medikal bakışı olmayan kimseler bunu dinlediği zaman ya bu biz insanlarda ne oluşuyor? Belirsizlik var oluşuyor insanlarda. Gelecekle ilgili. Şimdi bak, daha önce bir sürü kriz yaşandı. İşte deprem yaşandı, 99 depremi. Yahut Amerika'da kasırgalar yaşandı. Büyük. Bunların hepsinde bir zaman sınırlıydı yahut da olayla sınırlıydı. Belli bir sınırlıkları vardı. Bu öyle değil. Ne zaman biteceği belli değil. Ne kadar yayılacağı belli değil. Sizin evinizin kapısına gelip gelmeyeceği belli değil. İnsanlarda bir korkuyu ve merak duygusunu artıran bir durum bu. Böyle bir durumda insanlar ister istemez ya bir kendine tehdit altında hissediyorlar. Ümit veren, ufacık bir ümit veren bir ışık arıyorlar. Bunu da yapay olmayan, yani zaten şu anda Türkiye'de bunun sağlık altyapımızın şu anda iyi olduğunu görüyoruz. Yani yoğun bakımlar dolup taşardı yoksa. Yani demek ki sağlık altyapımız bu konuda iyi ve sağlık politikaları şu anda sürece hakim. İyi yönde gidiyoruz. Bunu düşünmesi lazım. Bunu düşünerek bu Türkiye'de bunu geçiriyor ama bunu bir şekilde zamana yayarak ve şiddetini azaltarak geçirmeye çalışıyor. Bu da çok politikalar çok yeterli gözüküyor.
Evet.
Onun için ümitsizliğe, karamsarlığa düşecek bir şey yok. Toplumu bilgilendirirken doğru bilgilendirmek gerekiyor. Korkuları, yani insanların korkularını devamlı taşımamak gerekiyor buradan. Öyle gözüküyor.
Anladım. Hocam bir de şunu sormak istiyorum. Biraz daha evin içerisine girelim isterseniz. Özellikle uzaktan eğitim başladığı andan itibaren ebeveynlerle çocuklar bir arada hiç bu kadar belki de zaman geçirmediler.
Evet.
Ama bu süreçte sürekli bir beraberlik söz konusu. Bu noktada ebeveynlerin dikkat etmesi gereken hususlar nelerdir? Nasıl bir ortam yapmalılar kendilerine?
Tabii.
Yaşam ortamı.
Bu çok önemli. Herkesin merak ettiği, önem verdiği bir durum. Şimdi ister istemez şu anda toplumdan uzaklaşma oldu ve bir evde, aynı evde kalmak zorunluluğu oldu. Bu zorunluluk insanlarda alışmadığı bir yaşam stili ortaya çıktı. Bazı insanlarda düşünce katılığı oluyor. İnatçı kişiliklerdir bunlar.
Evet.
Yani yeni durumlara alışamıyorlar. Sürprize tahammül edemiyorlar. Değişikliğe tahammül edemiyorlar. Keskin köşeli düşünen tiplerdir bunlar. Böyle kişiler böyle durumlarda çok zorlanırlar. Ama mental esneklikleri olan, zihinsel esneklikleri olan kişiler böyle durumlarda yeni bakış açıları getirebilirler, yeni çözüm üretebilirler. Yani kişinin burada kendini geliştirebilme, uyum yeteneğiyle ilgili. Hani tarihte, insanlık tarihinde baktığımız zaman bu bazı dinozorlar yok olmuş. Neden yok olmuş? Dinozorlar zırhı büyük ama beyni küçüktü. Uyum sağlayamadılar, yok oldular. Şimdi böyle durumlarda da insanlar uyum sağlayamazlarsa, böyle zihinlerini, strateji geliştiremezlerse zihinsel, böyle durumlarda evde çatışma çıkacaktır. Benim dediğim senin dediğin ve benim hakkım senin hakkın gibi aile içerisinde tartışmalar olacaktır. Bu beklenen bir durum. Özellikle sorunları üstü örtülmüş, sümen altı edilmiş ya da ötelenmiş ailelerde er geç patlayacak bir şey öne aldı bu süreç. Ama burada ortalama bir aile aslında bunu bir fırsata da dönüştürebilir. Şimdi böyle düşündüğümüz zaman böyle bir durum var. Böyle bir durum, yeni bir durum çıktığına göre artık yani bizim hayatımızdaki var olan düşünce kalıplarını ve düşünce senaryolarını yeniden yazmamız lazım. Çünkü pozisyonlar değişti, aktörler değişti. Bu durumda yeniden yazmamız lazım. Bunu yapıp kişi yeni duruma kolaylıkla uyum sağlamayı başarabilir. Mesela biz aile içerisinde böyle durumlarda şu anda sorun çözme zamanı değil. Şu anda diyelim bir köyde yaşıyorsunuz. İki aşiret var, birbiriyle kavgalı. Dışarıdan düşman geldiği zaman bütün sorunları bir kenara bırakırsınız. Dış düşmana karşı birleşilir. Genel bir şey, güvenlik kuralıdır bu. Şimdi böyle bir durumda dışarıda böyle bir virüs fırtınası var. Çocuğunuza gelebilir, size gelebilir. Böyle bir durumda siz burada yılan ısırması varken sinek ısırmasıyla uğraşmaz akıllı bir insan. Böyle durumlarda eşinin üzerinde hakimiyet kurmaya çalışmaz böyle bir insan. Ya bunu bir fırsata nasıl dönüştürürüm, eşimle, çocuğumla, ailemle nasıl daha çok ilgilenirim diye kişi bu şekilde kendini yönlendirebilir. Bunun içinde bak onlara iki tane sihirli kelime söyleyeyim. Şefkat ve nezaket. Bu iki değer. Bu iki değeri aile içerisinde canlandırıp yaşatırsa bir insan, yani daha öncekine göre daha şefkatli davranmak, daha öncekine karşı daha nazik davranmak, daha önceki davranışlara. Ya bu korona virüsü krizi döneminde ya ben eşime, çocuklarıma daha şefkatli, daha nazik davranmalıyım diye kendine bir görev seçse, bir konum, bir sorumluluk hissetse, emin ol evde birçok ilişki daha kolay düzelir. Belki birçok ötelenmiş birçok konunun düzeldiği görülür. Hem de hayat, korona bu dönem bir şekilde geçecek. Öyle ya böyle. Ama bizim aldığımız pozisyona göre ya güzel geçecek, verimli geçecek, faydalı geçecek. Yani insanın bir evde iyi bir çocuk yetiştirmesinden daha güzel bir yatırım var mı?
Bir fabrika kurmaktan daha mı önemsiz iyi bir çocuk yetiştirmek? Önce bu fırsattır böyle durumlarda. Yani anne baba arasında pozitif iletişim diyoruz. Aile içerisinde birbirlerinin kusurları üzerinden değil de takdir, övgü, onay sözleri üzerinden iletişim. Çocuklar için de pozitif disiplin böyle durumlarda. Pozitif disiplinde ne vardır? Çocuğun kusurlarını düzeltmek yerine yaptığı güzel, iyi davranışları pekiştirmek, övmek, takdir etmek ve yani yanlışların üzerinden değil de doğruların üzerinden çocukları güçlendirerek sorunu çözmesi sağlanabilir. Bütün bunlar aile içerisinde bir fırsattır. Bu yani iş yerinde de öyledir, insan ilişkilerinde de öyledir. Bu nedenle pozitif anlam yükleyen olaylara insan o olayı zaten yaşıyor ama hiç olmasa daha kolay, daha az stresli yaşıyor. Yani stres baskısı çok fazla burada. Bu stres baskısı haklı bir baskı ve az miktarda kontrol edebilen stres faydalı zaten.
Evet.
Onun için stres var, panik yok diyoruz.
Kesinlikle. İnşallah.
Bunu ama bu şöyle vardır, bak bir uçak örneği vardır. Uçaklarda biliyorsunuz bir kriz olduğu zaman şöyle anons edilir. Oksijen maskesi düştüğü zaman oksijen maskesini siz önce kendinize takın, sonra çocuğunuza takın denir. Bu da aslında şu mesajı veriyor bize. Böyle bir krizde önce kendimizi düzelteceğiz. Korkularımızı, heyecanlarımızı, kaygılarımızı, ondan sonra başkasını rahatlatmaya çalışacağız. Eğer bunu yapmazsak böyle durumlarda diğerlerle düzeltmeye çalıştıkça biz kendi paniğimizi bulaştırırız onlara. Kendi kaygımızı bulaştırırız. Önce yani düzeltmeye kendimizden başlayalım. Bu oksijen maskesi örneğini hatırlayarak diye bir tavsiyede bulunabiliriz genel olarak.
Kesinlikle, kesinlikle. Peki efendim ben çok teşekkür ediyorum hocam. Gerçekten bizi bilgilendirdiniz.
Rica ederim.
Çok sağ olunuz. Size de kolaylıklar diliyorum.
Peki Ferdun Bey, iyi yayınlar, başarılar, saygılar.
Teşekkür ediyorum.